Tendiris Production.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Arda, Barding, Girman, canlarım, bebeklerim, bir tanelerim. Şu anda karşınızda troll değil, aptal support serisi değil, kesinlikle işe yarayan Support Ezreal var arkadaşlar. Support Ezreal'la kara hasat girdik. Aynı bir Pyke gibi, aynı bir Senna gibi düşün. Supportuz. Hayalet orak girdik. Hayalet orakla adamları Q tutturdukça para kazanacağız. Adamları vuracağız. Düz vuruşlarımız adamları rahatsız edeceğiz ki biliyorsunuz ki oyun başı bak 76 AD'm var. Jinx'in 70 AD'si var düşünün. Adamları sürekli sürekli poke'lamaya çalışacağız. Zaten ondan sonra birkaç kill de alırsak bildiğiniz bir ADC'ye dönüşeceğiz abi. Yine ilk item şey çıkacağız. Can biçen çıkacağız. Sonra direkt Draktharr, Mraktar dümdüz yapacağız abi herkesi. Emin olun çok iş yapıyor. Vallahi troll değil, billahi troll değil. Birazdan göreceksiniz. Şu video olursa, yani daha doğrusu şanssız bir anımıza denk gelmezse ve size bunu kanıtlayabilirsem yorumlarda ve beğenilerde bir artış istiyorum. Bak ciddili istiyorum. Ve bu aralar şunu fark ettim. Instagram'a videolar atıyorduk. Bir tane arkadaşımız dedi ki, izleyicilerden bir tanesi. Abi dedi, sen niye TikTok'a video atmıyorsun? Ben dedim ki kardeşim çok cringe bilmem ne. Ama şimdi TikTok'a video atmak cringe değil. TikTok'a güzel içerikler yaratırsanız cringe olmuyor arkadaşlar. Normal oluyor. Ben TikTok'a güzel içerikler çıkartıyorum. Şu anda TikTok'ta ve Instagram'da gerçekten emin olun çok komik videolarım var. Birkaç tanesi de buraya koyayım. Hatta şu videoda bir tanesini falan koyayım buraya, bir iki tanesini. İzleyin, kanıtlayacağım size komik olduğunu. Hakikaten güzel videolarım var. Bir iki tanesini koyuyorum abi.
Baba. Sana bir şey söyleyeceğim ama bana kızmayacaksın, tamam mı? Baba bak, her evlat hata yapabilir. Baba ben solmayın oldum.
Allah aşkına yapma bak. Bak zamanla sen de yaptın. Yola çıkınca düzeldi. Allah aşkına yapma. Gözünü seveyim bey. Aman bey aman yapma yapma yapma.
Baba. Baba. Sana bir şey söyleyeceğim. Ama bana çok çok kızarsın belki diye korkuyorum. Baba. Baba ben şakomeyin oldum. Lan!
Lan nereye gitti bu hayvan? Ulan şimdi yakalayacağım seni ha. Ananı sikeyim. Kutunu sikeyim senin ben. Senin gibi evladım ben. Yat oğlum aşağı. <laughs> Oğlum yok ettik yok. Aha. Güzel. Ah ah ah. Anam yok. I have no man now.
Abi Lucian gelmese kestim o adamı ya. Yani CTRL 6 aynen kankam. Neyse nice try, nice try, nice try. Nasıl vuruyoruz abi, nasıl vuruyoruz, şaka değil ya. Çok güzel oldu abi. Çok enerjiyim şu anda. Harikayım, mutluyum. YouTube'a video çekiyoruz. Sizlere güzel içerikler çıkartmak benim için bir onur, gurur, şeref. Artık bütün Türkiye'deki erkek isimleri. Evet, Erdem falan. Geliyorum abi. Geliyorum.
Adam öldü amına koyayım.
Aa öldü. Lucian öldü. <laughs> Oğlum Lucian öldü. <laughs> Abi böyle bir şey yok. Supportuz ha, lütfen arkadaşlar yanlış anlamayın ha. Supportuz yani. Oğlum troll değil dedim mi size? Troll değil. Troll değil dedim mi? Troll değil abi. İnanılmaz ya, şu hareketlere de şu plays'lere de yani Allah aşkına şöyle güzel bir like gelmezse de artık ben bir şey... Aha! Eyvah eyvah eyvah. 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 Uy. Oy oy şu plays'lere like. Oy flash. Okey okey. Vurabilirsin bu arada. Olmasa neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Geliyorum abi. Ve arkadaşlar görüyorsunuz. Bu troll mü? Tamam, bir troll oynayış yaptım o. Orada bir troll oynadım da Lucian'ın geleceğini tahmin edemedim. Abi lütfen bana bunun troll olduğunu kanıtlayın ya. Değil. Nasıl dövüyoruz abi adamları? Ege abi sen lane'desin. Allah aşkına anlat ya.
Vallahi haklısın. Böyle bir dövmek yok.
Abi Swain varsa biz de Ezreal'ız yani. Biz de dövüyoruz yani.
Normalde Swain olan lane'de deli gibi dayak yememiz lazım.
Dayak yersin ama Ezreal'la paramparça ettik abi, işte bu. <laughs> Abi direkt atarı koyuyoruz bak. Nerede bu Lucian? Nerede bu Lucian?
Abi arkanda
Yat oğlum aşağı sen de. Geliyor mu bu?
gelecek abi o bence.
<laughs>
Oy!
Ezreal plays. Let's go. <laughs> Direkt dümdüz gireriz şu an. Dümdüz düz vuruş ata ata keserim.
Sara bak abi, böyle bir şey var mı?
Yok oldu, yok oldu. Hadi bir düz. Au! Nice try, nice. Uy, bak görüyor musun abi? Bak en kötü senaryo bak. En kötü senaryoda bile olanı gördünüz abi bak. Olabilecek en kötü senaryo. E attım, içlerine girdim, Swain çekti ve yanında Lucian var. Burst'ün kralı var. En kötü senaryodaki olanı gördünüz abi. Jinx'imizin kill'i yoktu orada. Sadece 2 kill'le Jinx'in yaptığı olaya bakın abi. Yani ben hiçbir şey demiyorum abi. Bu karar sizin. Yani support Ezreal şakasız metaya girebilir. Şu an inanılmaz güçlü çünkü. İnanılmaz güçlü. Ve hani ilah sindirenle de Ezreal support yapılabilir. Birazdan Draktharr çıkacağız. Tanrıçanın gözyaşı da olacak.
Abi mavisini bir daha çaldım enayinin.
<laughs> Ananın dene, ananın dene. Ya abi tutuştur yetmedi. Puh. Tutuştur yetmedi ya. Ah, tutuşturu vuramadım ya oraya. Neyse neyse. Abi bak bir şey söyleyeyim mi? Net orayı taşıdık ya. O Q tutsa bile. Oy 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 oy. Tamam arkadaşlar biraz geri çıkalım.
Taşıdın abi ya.
Biraz geri çıkalım. Ezreal support. Bak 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 bak. Aptal support serisi değil. Hayır. Kesinlikle gerçek. Al bunu. Sürpriz ya. Sürpriz ya. Al bunu çıkart yumurtadan. Mal olsun karşısı. Karşıda ne var? Lucian var. Karşıda ne var? Swain var. Swain'de Lucian ne yaptı? Anlamadı yani. Ezreal support. Ne dedi bu? Ezreal support. Ne bu? Ezreal support. Ezreal support. Anlamadı tamam mı? Düz vurduk vurduk. Anlamadılar adamlar. 76 AD ile başlıyoruz. 76 AD ile başlıyoruz. Jinx'in 70 AD'si var. Şu at gözlüklerinizi çıkarın abi. Şu at gözlüklerinizi çıkarın. Gözünü sevdiklerim. Dümdüz gireceğiz bunlara ya. Ne yapıyor lan bu?
Aha.
Flash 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 at. Lan oğlum flash atsana lan. Tamam öldü o. Şuraya flash atar diye ultiyi oraya attım da.
Adam öldü amına koyayım. Mükemmel.
Ah! Q atmadım flash atıp. Basmadı lan. Ulan şu klavyeyi değiştirmem lazım. Vallahi basmadı bak. Yemin ediyorum basmadı. Abi şu klavyeyi öldü.
Ha.
Nice. Güzel. O hasarın çoğunu biz çıkarttık bu arada. Aha TP geldi. Kim o?
Ha, TP geliyor. Kim bu?
Ben de atabilirim lazım.
Morde abi.
Lazımsa atarım da gerek yok.
Öldü abi o zehre. İçinde ölecek. Güzel.
Nice nice. Güzel güzel.
Aga be.
Oy hocam. 11 11 asist 8. Buna ölmezdim. 6 kere ben. Biraz gaza geldim. Çünkü kanıtlamak için fazla fazla girdim içeri. O yüzden öldüm. Ki karşısı böyle hatayı affedecek bir Kayn var. Zed var. Mordekaiser. Lucian, Swain. Yani böyle gölgeli mölgeli iğrenç iğrenç tipler geldi karşımıza. Ona rağmen neler yapıyoruz abi Ezreal'la. Böyle sarışın mavi gözlü bir lavuk yani bu sonuç olarak.
Oha, ne diyor?
Ya şu videoda like atmasın. Puh.
Sikerim belanı ha yavşak.
Yapsın. Nasıl biliyorsa öyle yapsın ya. Şuraya like yapsın. ADC gibi itemlarımız var ya. ADC olsak bu itemlara sahip olur muyduk acaba şu an? Ulti attım orada Kaiser'a. Lan Morde nereye gidiyor? Oo, Lucian'ı gördük yukarıda. Okey. Timo. Timo geri çık, geliyorum. Hız kesen çıkmış ya. <laughs> Abi bakın FF verdiler. Bak. Abi yap şunu. Şakasız. Troll değil. Şaka değil. SX'i aldık. Damage'ül vahşetlere bak. Damage'a bakar mısın? Şu damage'a bakar mısın? Top lane'de takas takas giren adamdan eşit vurmuşuz ya. Şuraya bakar mısın ya?
Şu damage'li vahşete bak arkadaşlar. Lütfen videoya lütfen yani videoyu beğendiyseniz yorumlarda beğendiğinizi belirtecek cümleler kurabilirsiniz.
Abi.
Yapmamı istediğiniz, support oynamamı istediğiniz veya diğer lane'lerde oynamamı istediğiniz şampiyonları yazarsanız veya build'lerini yazarsanız onları çekmeye başlayacağım. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Burası Barding Games.